Burası Konakçe adıyla anılıyor. Düzgün Baba'nın üç kapıdan biridir. Ve Konakçe adıyla anılıyor. Sayma. Sayma. Buraya baksanıza. Ümit. Ümit, daha baksana orada. Biraz yana gel be. <laughs> benim oğlum, benim eşim. Al. Ben de konakçı. Güzel, tamam. Al, tamam. Al. Al, bak, Ziyaretli. Thank <laughs> İşte az evvel çıktım Haskara.